Herkese merhabalar. Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yazılıya hazırlanmanın çok ötesinde bir kanal. Kanalımızı tüm derslerde düzenli takip ederek gireceğiniz sınavın adı ne olursa olsun beraber harika bir hazırlık yapmış olacağız. Bu videomuzda sizlerle birlikte 8. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesinin 4. konusu olan Tekalifi Milli Emirleri konusunu işleyeceğiz. Bu videonun ders notlarının PDF'i açıklama kısmında mevcut. Oradan eğer önce PDF'leri indirip kendiniz bir kez okuyup sonra da dersi buradan takip ederseniz hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Ve gireceğiniz tüm sınavlarda tüm soruları doğru yapacaksınız. Hazırsanız dersimize vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, Tekalifi Milli Emirleri dedik. Ne demekmiş bu? Milli yükümlülükler, milli buyruklar, milli emirler. Şimdi Mustafa Kemal hatırlayacağınız gibi Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndan sonra meclisin bütün yetkilerini topladı ve 5 Ağustos 1921 tarihinde başkomutanlık yetkisiyle başkomutan oldu. Artık meclisin bütün yetkileri Mustafa Kemal'e geçmişti. Başkomutan Mustafa Kemal ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için bir emir çıkarıyor. Ne demiştik? Mustafa Kemal'in başarılı olmasının en büyük sebebi hep planlı programlı hareket etmesiydi. Yani Mustafa Kemal şunu görüyor. Evet, başarılı olacağız ama başarılı olmamız için ordunun pek çok eksiği var. Ordunun o eksiklerini gidermemiz gerekiyor. Ve bunun için Mustafa Kemal bir kanun çıkarıyor. Kanunun adı da Tekalifi Milliye Emirleri arkadaşlar. Tabii Mustafa Kemal bir kanun çıkardığına göre, yasa çıkardığına göre meclisin yasama yetkisini kullandığını gösterir. Tekalifi Milli Emirlerin uygulanması, gelen yardımların güvenliğinin sağlanması için de bir mahkeme kuruluyor. Mahkemenin adı da İstiklal Mahkemeleri. Ve buradan da hangi yorumu yapabiliriz? Demek ki Mustafa Kemal tedbirli hareket ediyor. Yani kanun uygulansın, gelen yardımlar güvenli bir şekilde ulaşsın ve Mustafa Kemal burada sonuç odaklı hareket ediyor sevgili arkadaşlar. Şimdi kanunu bir inceleyelim. Her ilçede, bak her ilde değil, her ilçede, yani çok böyle detaylandırıyoruz. Herkes kolaylıkla bu komisyona ulaşabilsin. Bir Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacak. Amaç komisyonun düzenli bir şekilde çalışması. Mesela İstanbul'da bir tane Tekalifi Milliye Komisyonu olduğunu düşünün. Herkes oraya ulaşamaz veya orada bir kargaşa olur. Ama İstanbul'un her ilçesinde bir komisyon olursa yardımlar daha düzenli toplanabilir. Her aile bir kat çamaşır, bir çift çorap, bir çarık, yani bir nevi ayakkabı hazırlayıp komisyona teslim edecek. Burada amaç ordunun giyecek ihtiyacının karşılanmasıdır. Halkın elinde bulunan savaşta işe yarar bütün silah, cephane 3 gün içinde teslim edilecek.
Burada da ordunun silah ihtiyacı karşılanmak isteniyor. Mesela diğerinde bir 3 gün şartı yoktu ama silah çok acil ihtiyacımız olduğu için 3 gün içinde teslim edilecek. Halkın elinde bulunan yaylı araba, kağnı arabaları, deve, merkep bunların %20'sinin teslimi isteniyor. Yani senin 10 tane deven var, bunun 2 tanesini teslim edeceksin. Peki bunlar ne işe yarayacak? Ordunun ulaşım ihtiyacı. Yani savaş sabit olarak bir yerde yaşanmıyor. Sürekli cephe değişiyor, cephanelerin taşınması gerekiyor filan. Ordunun ulaşım ihtiyacı da bu şekilde karşılanacak. Halkın elinde bulunan çamaşırlık bez, kışlık, yazlık kumaş, kösele, meşin gibi ellerinde olan ürünlerin %40'ı, bak tamamı değil %40'ı ve burası çok önemli, bedeli sonradan ödenmek üzere. Yani devlet vatandaşın malına çökmüyor. Bunların hepsi kaydediliyor ve savaştan sonra bunların hepsinin bedeli halka ödeniyor. Burada da yine çamaşırlık bez, kumaş, kösele, meşin filan derken ordunun giyecek ihtiyacı karşılanmak istenmiş. Eldeki buğday, saman, un, arpa, fasulye, bulgur, nohut, mercimek, şeker, zeytinyağı bunların da bak tamamı değil %40'ı yine bedeli sonradan ödenmek üzere teslimi isteniyor. Burada da ordunun yiyecek ihtiyacı karşılanmak istenmiş. Demirci, marangoz, tesviyeci, saraç, arabacı esnafı ile kılıç, mızrak yapabilecek sanatkarlar tespit ediliyor, görevlendiriliyor. Demek ki bunlar da değerli arkadaşlar cephe gerisinde ordunun çeşitli ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Burada da bu düşünülmüş. Tabii tekalifi milli emirlerini incelediğimiz zaman halk elindeki avucundaki her şeyi veriyor. Cephe gerisinde üretim yapıyor ve zor şartlar altında kadını erkeği, yaşlısı genci bunu cepheye taşıyor. İşte burada Türk halkının fedakarlığını görüyoruz. Yardımlaşma, dayanışma duygusunu görüyoruz. Birlik, beraberlik düşüncesini görüyoruz. Amaç ne? Bağımsız yaşama düşüncesi. Ve Türk halkı bu kanun kapsamında vatansever bir duruş sergilemiştir. Ve şunu hiçbir zaman unutmayalım. Milli mücadelede halkın elindeki malları vermesi, ordunun yanında yer alması topyekün bir mücadele örneğidir. Yani hep birlikte millet olarak çoluk çocuk, yaşlı genç, kadın erkek, bu çok değerli sevgili arkadaşlar. Ve Türk halkı şu zihniyette ya istiklal ya ölüm, yani ya bağımsızlık, bağımsız olamadıktan sonra ölebiliriz. Bizim için çok önemli değil. İkisi bizim için ha bağımsızlığımızı kaybetmişiz ha ölmüşüz. İkisi eşdeğer görülüyor. Dolayısıyla tekalifi milli emirleriyle de ya istiklal ya ölüm parolası tam anlam buluyor.
Burada da yaşanmış bir olay anlatalım ve dersi öyle bitirelim. İşte bir şehirde, bir ilçede bir tane yaşlı amca geliyor Tekalif-i Milliye Komisyonu'na ve ayağındaki çarığı çıkarıp masanın üzerine koyuyor. Al oğlum diyor, bu çarığı da yaz. Tabii komisyondaki görevli biraz şaşırıyor ve bozuluyor. Amca diyor, senin ayağından çıkardığın çarığı kim ne yapsın? Al diyor, götür bunu. Yani komisyon üyesi belki o yaşlı adamın dalga geçtiğini falan düşünüyor. Yaşlı amca diyor ki oğlum diyor, benim verebileceğim sadece ayağımdaki çarık var diyor. Ben evde oturan yaşlı bir adamım. Bu çarık diyor benim bir işime yaramaz ama diyor orduda askerin işine yarayabilir. Yani insanlar ayağındaki ayakkabıyı vererek orduya destek olmuşlar. Dolayısıyla bu savaş böyle kazanılmış. Evet değerli arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için faydalı bir video olduğunu umut ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.